Selamün aleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere duaların reddolunmadığı bu mübarek aylarda sizi terk eden, size haksızlık yapan sevgilinizin, eşinizin sizi görmeden duramayacağı, sizi deliler gibi severek dönmesini sağlayacak olan esma ve salavattan söz edeceğim. Ancak lütfen çok rica ediyorum, bırakmadan yirmi bir gün devam edin. Giden kişi geri gelse dahi okumayı bırakmayın. Çünkü yirmi bir gün okunduğunda her şey tam anlamıyla yoluna girecektir. Bütün sorunlar ortadan kalkmış olacaktır. yedi günde tesir etmeye başlıyor. Geldi, döndü artık diyerek düşünüp okumayı bırakırsanız sonuç yine aynı olur. Başa dönersiniz. Bu tür okumalarımızı mutlaka abdestli olarak yapın. Şimdi gelelim esmamızın ve salavatın okuma sayısına ve yapılışına. Mutlaka namaz abdesti alın. Sessiz, sakin, kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği, dikkatinizi dağıtmayacağı bir ortama geçin. Kıbleye doğru yönelin. Niyetinizi yapın. Bin kere Ya Latif, yüz kere de Salavat-ı Fatih okuyun. Ve beklemeye başlayın. Sizi terk eden, size haksızlık yapan kişi pişmanlıkla sizi aramaya başlar. İstediğiniz gün ve saatte okuyabilirsiniz. Ancak yirmi bir günden az okumayın. Asla negatif düşünmeyin. Hatta niyetiniz olmuş gibi hayaller kurun. Mutlu olun. Hayalinizde nasıl bir son istiyorsanız onu olmuş gibi kurun. Belirttiğim şekilde gün ve sayıda uygularsanız sonuçlarına Allah'ın izniyle inanamayacaksınız. Bu duamızda hem Yüce Rabbimizin ismini zikredeceksiniz hem de salavat çekmiş olacaksınız. Bu iki güzellik bir arada okunduğunda Allah'ın izni ile kabul olmayacak bir dilek olamaz. Samimi bir kalple ve içtenlikle okumanızı öneriyorum. Açıklamalar kısmına salavatımızı bırakıyorum. Emeğe saygı, videolarımızın devamı için beğenmenizi ve abone olmanızı rica ediyorum. Yeni videolarımızda görüşünceye dek sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar.